Hepinize merhaba tekrardan, ben Oğuz Sasi. Şimdi sizlerle birlikte 10 gün kadar önce bırakmış olduğumuz yerden itibaren Resistance 3'te maceramıza başlayacağız. Şimdi en son böyle bir mağaraya doğru bir girişle en son oyunumuzu noktalamıştık. Bakalım şimdi başımıza neler gelecek. Hikayeye göre şu anda Rendezvous with Dr. Malikov near the Railroad Bridge diyor. Yani kısacası tren yolunun oradaki yakınlarındaki <clears throat> işte oralarda bir yerde Dr. Malikov'la buluş falan filan, neyse. Şimdi bakalım. Bu arada bu silahı çok seviyorum. Bakın böyle bir anda görmüş olduğunuz gibi karanlığı aydınlatabiliyorsunuz. Bunda müthiş bir şey. Neyse hadi bakalım. Bu neydi? Sağlıktı. 10 gün kadar sonra ilk defa yine oynamaya başladım oyunu. Hadi bakalım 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 bakalım. Daha kaç defa bakalım diyeceksin. Bok kafalı. Daha kaç defa bakalım demeyi düşünüyorsun acaba? Ya nedir yani benim senden bu çektiğim? Nedir yani? Ya Oğuz abi ya. Niye böyle yapıyorsun? Hello. Evet, şimdi görmüş olduğunuz gibi burada böyle bir şeyler bulduk falan filan. Tekrardan şöyle bir bakalım etrafımıza. Bu silah biliyorsunuz bu arada şey atıyor isterseniz. Kazma kazma, şuraya bakar mısınız? Ne kadar güzel ya. Harika bir şey. İşte böyle böyle fener olması lazımdı oyunda. İşte böyle fener olması lazımdı. Bu ne? Bunlar muhtemelen patlayacak, çatlayacak, bir şey olacak. Bakalım orada ne var? Burada bu var. Burada da burası var. Burada ne var? Bir şey yok. O zaman iyi. Buradan şöyle gidelim. Tırıs tırıs gidelim bakalım. Vallahi bitti. Şey bitti. Bitti. Heh, hadi bakalım. Kaç tane kaldı? Bu sonuncu mu? Şimdi buradan bir yol al işte. Bok kafa. Bok. Ah. Heh, tamam mı? Ha, öyle bak uçuruyor sizi değil mi? Bak, ha, bak. Bak nasıl uçuruyor adamı, görüyor musunuz? Oyunun gücünü. Oyunun hop. Bak şimdi patlayacak, o da patlayacak. Şuraya bakar mısınız ya? İnanılmaz bir şey. Bak yerdeki zımbırtı sayesinde oyunun efektleri falan çok güzel. Hakikaten çok başarılı yapmışlar. Şimdi bakalım buradan bunları alalım falan. Oyunda her zaman olduğu gibi karanlık var. Her Resistance oyununda olduğu gibi. Şunları patlatmakta fayda var. Bakın patlattığınız zaman duvara falan şey oluyorlar. Neyse. <clears throat> Şimdi buradan böyle gidelim. Ah sana şöyle bir oha. Yalnız çok sağlam geçirdi yalnız ha. Şimdi buralarda bomba nasıl atılıyordu la? Ah hadi bakayım dinamit. Za ne oldu? Ne oldu? Patates mi oldu? Ne oldu? Bak bak nasıl kaçıyor bak. Bak ne salak bak. <laughs> Neyse fucking shit ya aman. Şimdi buradan böyle devam edeceğiz, anlaşıldı. Peki burada ne var? Ben şimdi her oyunda merak ederim kardeşim. Burada ne var şimdi? Ne bu? Ha bakın şimdi mesela böyle şeyler var. Journey to Hanover diyor. Şimdi buradan bunu böyle alıyorsunuz. İşte okuyorsunuz. Bakın burada böyle bir çalışan bir herif varmış burada. İşte böyle güzel bir şey katmışlar olayın içine. Yalnız ışık işte dediğim gibi her Resistance oyununda, bir daha söylüyorum inadına ama ya her Resistance oyununda olduğu gibi bok gibi. Oh sonunda böyle biraz şey olduk yani. Hadi bakalım. Birazcık şöyle dışarı çıktık. Şöyle bir kendimize geldik. Malikov. Joseph seni görebiliyorum.
I'm at the far of the branch of the cross the river falan filan. Ne oluyor lan? Ah! Oradan şeyler iniyor. Allah belanızı vereyim. Dur şimdi şu sniper'ı bir açayım bakayım. Ya bak şuna hemen gel. Heh. Ha, bok var. 2 dakika duramıyorsunuz. Şuna bak. Ah. Heh. Hadi al. Var mı daha? Gel. Gel sen de gel. Heh. Bok var ha. Bok var. Şimdi şurada duralım. Neredesin kanka? Sen buralarda bir yerdesin değil mi? Tamam, biz de oraya gideceğiz. Peki. İyi hadi bakalım. Bu hıyarzanlar gelmeye devam etsin. Ne oluyor lan öyle? Aa! Arkasındaki şeyi patlattık, ondan mı oldu? Neyse bu ne? Şuna bak. Şuna bak. Za. İyi hadi bakalım. Buradan böyle devam edelim. Şimdi burada kazma kazma bunlar bize saldıracak, anlaşıldı. Allah kahretsin, ne yaptım ya. Gel patla hadi. Şimdi herhalde buradan böyle gideceğiz falan filan. İyi güzel de kardeşim. Yani böyle boktan bir durum var şimdi burada. Tamam, şimdi bunları buradan toplayacağız. Muhtemelen birazdan baya baya bir saldırıya geçecek bunlar. Şimdi böyle railroad yok, böyle değil. Nereden gideceğim? Başım döndü yine. Ha, buradan böyle devam et. Aha bak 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 bak. Bak şuna bak. Bak, görünmez bir de bunlar. Bunlar bir de görünmez. Bir de bunlarla uğraşıyorsun. Hem şeyleri vardı, bir de görünmez oluyorlar. Ha, bir de onlarla uğraş. Anasını satayım. Ha, şimdi geberirim bir de. Ha geber geber ha. Öl. Ha, bok var ha. Ha, öl hadi. Bok var. Bir tanesi buraya geliyor galiba. Dur hemen şuradan şu silahı seçelim. Marksman'ı alayım ben de. Şurada sağlık mı var? Dur bakayım. Göremiyorum şu an ama olsun. Şu aradan bir yerden vururum ben onu. Şöyle biraz eğilelim. Eğilmek şöyle miydi? Ha bak bak şurada bak bak. Lan dur, tam şey yaparken vuracak şimdi, Allah kahretsin. Ha! Vuruyor. Vurmak üzere. Nerede? Gel. Hadi. Ah işte bu kadar. Son anda. Vallahi unutmuşum. Ne diyor? Zoom with Deadeye, use bilmem ne proton charge charge. Hani biliyorsunuz Deadeye kullanabiliyorsunuz ya bu şeyde. Neydi o salak silahın adı ya? Marksman silahında hani Deadeye kullanabiliyorsunuz. Tamam, tam buradan başlıyor. Hadi bakalım, hızlı bir şekilde geçeceğim şimdi. Şöyle şöyle. Tamam hadi bakalım, hızlı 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 hızlı. Gemi var burada, evet. Şuna bak. Şunlara bak. Nasıl geliyorlar bak bak. Şuna bak bak bak. Heh, mermi bitti. Heh, çok güzel. Tam bitecek zamanı buldun. Bu ne lan? Bomba mı o, ne o? Al. Allah kahretsin, ne attım ben öyle ya? Dur neyse. Aa. Tamam da bitti mi? Heh, gel. Tamam. Vallahi çok bir sniper var burada her yerde. Ben çok acil bir şekilde buradan kaçmam lazım ama bir saniye, kaçmadan önce ben şunu da bir halledeyim. Heh, tamam şimdi dur. Low armor diyor. Tamam o zaman böyle yapacağız bu işi. Kaç sniper'ımız var? Oo yalnız çok pis olmuşuz ya. Dur bakayım şuradan şöyle yapsak olur mu? Gören yok değil mi şu an? Kandırmıyorsun değil mi pompa? Hello.
Ah. Tamam, bir tane sana. Şimdi dur, şuraya yetişebilirsem eğer. Şuraya yetişebilirsem yetiştim. Yetiştim, tamam, çok güzel. Bu sniper mı, ne bu? Tamam bak sniper demek ki diyor ki oyun bize hadi diyor hepsini ye diyor, tamam mı? Şimdi böyle manyak bir şeyi var yani. Olayı var. Oha! Ne oluyor lan? Wow. Çok güzel, tamam, ona da bir tane koyduk hemen. Yalnız tarıyor bazıları. Ha! Bir tane de şurada var. Hadi oğlum. Abi bir boktan bir durum var burada yalnız. Bir saniye. Oh, bir de gemi geldi. Tam oldu. Ha, bir de gemi gelsin şimdi. Oh ne güzel. Ha. Bu ne ya? Bir de seninle uğraşacağım şimdi. Harika. Yani 2 dakika rahat yok. Nerede o şey? Şurada bir tane hıyar vardı. Onu vurmam lazım benim. Nerede ulan o? Demin çıldırttı beni ya. Bak bak bak. Bak göremiyorum. Bak deli olacağım. Bak dur. Gemi de tepemizde dolaşıyor habire. Şuna bak. Ha, al orada orada orada. Kamil'e bak. Nerede o? Baba nasıl koşuyor bak dur. Bir bulsam seni. Bir bulsam şuradasın dur. Hadi. Çok güzel. Öldü mü? Öldü galiba. Öldü galiba. Tamam, bende yalnız şey kaldı şu an. 2 sağlık kalmadı anasını satayım. Sağlık kalmadı şimdi. Neyse hadi bakalım. Buna böyle vursak bir şey olur mu acaba ya? Oho, ben onunla uğraşana kadar. Oyun çok zor. Her zaman olduğu gibi, görmüş olduğunuz gibi muhtemelen bu bölüm boyunca da en fazla işte 200 metre gidebileceğiz. Sonra da gebereceğiz yani. Bu videoyu da öyle sonlandıracağız. Oha, kayalar mayalar falan patlıyormuş. Vay. Güzel yapmışlar. Neyse dur ben şu şeyi açayım. Şu ne derler? Şunu açayım. Bu uzayı açayım. Kardeşim oyun zor bir oyun. Oyun kolay bir oyun değil. Kimse şimdi burada şey etmesin, yemesin yani. Oyun zor. Al işte yine geberdim. Oyun zor kardeşim, ben ne yapayım yani? Ben ne yapayım yani? 8. dakikaya geldik, hala burada debeleniyoruz. O zaman kardeşim böyle bir şey yapacağız biz. Demek ki hiçbir şekilde sağlığımızı şey yapmadan, harcamadan şuradan itibaren abi buradan sniper'ı açacağız. Bir saniye. Bu silah da bu arada çok güzel, biliyor musunuz? Bu şey mi? Sınırsız mermi mi vardı bunda? Bakayım. Tamam, 2 mermi de gitti herif. Başka var mı buralarda? Dur bakayım. Tamam, bir saniye, sakin oluyorum. Tamam, 2 mermilik işleri var. Okey. Gelen var mı başka? Bak bak. Tamam dur, sağlık harcamıyoruz abi. Sağlık harcamıyoruz anasını satayım burada. Tamam mı? Hah. Tamam mı? Al. Okey mi? Tamam tamam hadi. Hadi. Hadi hadi hadi. Tamam okey. Demek ki başından beri böyle gitmemiz lazım. Şimdi bu aradan itibaren bir bokluk var. Burada bir sürü kayalar, taşlar, bilmem neler koymuşlar. İyi güzel yapmışlar da. Arkadaş bu şurada sniperlı bebeler var. Bu sniperlı veletler Yani bir gördüler mi hemen tamam, o zaman ben açıyorum yine bu boku. Şimdi abicim bunun zoom'u nerede? Ha burada dur. Tamam dur önce sen. Tamam devam. Dikkat dikkat dikkat. Tamam sakin oluyoruz. Sakin oluyoruz. Sakin oluyoruz. Hadi. Bak bak öyle de şeyler ki bak dur bacağından. Tamam onu da bacağından vurduk. Başka var mı? Tamam şu an çıkmadı. Ha geliyor yine dur. Tamam onu da hallettik. Madem öyle işte böyle kardeşim. Böyle gideceğiz yani demek ki. Bu oyun böyle oynanacak yani. Öyle tırıs tırıs gideceğiz yani. Şimdi ben şuradan yukarı çıkabilir miyim? Çıkabiliyormuşum bak. Niye söylemiyorsunuz bana bir saattir? Adamı deli ediyorsunuz. Yok efendim ondan sonra Oğuz abi biz size söylemiştik neden görmedin? La nerede söyledin? İşte görüm olmuyor. Neyse şimdi bir saniye. Şimdi dur sakin oluyorum bir dakika. Bir boku beceremedim. Dur şimdi tamam buradan yavaş yavaş. Bak yine geliyor gemi geliyor bak. Gemi geliyor. Şurada bir saklanalım da belki görmez bizi. Ha bak görmüyor. Tamam. Tamam dur. Ha tamam dur şöyle gidelim dur. Kim var orada? Bak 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 bak. Lan kaya çıktı önüme. Hadi. Sen gittin. Gel. Sen de gittin. Var mı başka? Dur bakayım. Hareket görüyorsunuz mu oralarda? Aa bak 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 bak. Bak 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 bak. Bak şerefsize bak. Bak oradan bak sniper'la bak beni vuracak. Bak. Bak bak bak. Heh. Tamam. Tamam. Tamam dur hallettik. Hallettik. Tamam dur. Tırıs tırıs gidiyorum yine. Aa, şimdi buraya girelim buradan da. Tamam herhalde çaktık olayı şu an. Böyle gideceğiz yani. Tırıs tırıs gideceğiz abi ne yapalım yani. Başka çaresi yok. Ruh hastası gibi gemiler dolaşıp duruyor kafamızda vallahi. Şuna bakar mısınız? Ne kadar güzel yapmışlar dizaynı. Şimdi buradan böyle gitsek. Yandan yandan şuraya. <gasps> Ay! Ah siktir. Dur. Ah. Heh, tamam mı? Patates oldunuz mu? Hadi bakayım. Tamam heh. Geldik galiba. Ay bu ne? Ah! Neyse hadi bakalım. Buradan da böyle şimdi gidelim. Şimdi artık şeyimizi açıyoruz. L1 to use secondary fire. İyi hadi bakalım. Sanırım sonunda geldik. Şimdi buradan şu marksman'ı açacağım ben. Bakalım bakalım bakalım. Şuraya bir gireyim. Bu ne? Sağlık tamam tamam tamam. Başka bir şey yok mu? Yok. Buradan bir çatışma ben bekliyorum sayılır. Ne oluyor lan?
Şimdi bizim Doktor Malikov buralarda bir yerde. Oh siktir. Ne oluyor lan? Oo, arama ekip şeyi göndermişler. Bak bak nasıl scan ediyorlar. Vay anasını, güzel güzel güzel. Bak bak bak. Vay, bu ne lan? Nasıl bekliyor bak. Dur, ne yapacağız buna şimdi? Bu şey bazuk şey atayım bir tane, dur. Oh siktir. Ha! Dur şimdi bir dakika. Atomizer atayım mı? Al kanka. Dur bakayım. Ha tamam, o onu yiyor. Başka bu arada şunu da dayasam. Hadi. Patla. Patladı mı? Yukarı mı geliyor? Oo, çok güzel. Çok güzel. Tamam, daha gelmeyecek herhalde. Bak bak nasıl uçuyor bak. İnanılmaz güzel yapmışlar ya. Çok güzel yapmışlar bu silahı. Neyse şimdi bu atomizer'dan işte bir tane sallıyoruz böyle zor zamanlarımızda. Aa! Ha, şey veriyor, güç veriyor arkasından bak. Tabii şimdi bitti gücün. Ne oldu? Kaçıyorsun değil mi? He. Hemen kaçıyorsun Kamil. Şuna bak. Bak bak, o da ona oradan güç veriyor. Bak ne hıyarlar bak. 3 tane mermim kaldı bu arada. Ha siktir. Vallahi 3 tane kaldı da ben bir dakika dur. Sniper harcayayım bari şu hıyarlara. Şunlara bak. Ha. Şimdi şuradaki sağlığı alacağım. Ama sağlığı almadan önce bir deneyeceğim bakayım şu şeyi vurabilecek miyiz? Ha şimdi sıçtın işte. Ne oldu? Sıçtın değil mi şimdi? Ha demek ki bu oyunu kardeşim yavaş oynamak lazım. Bu oyunu anca yavaş oynarsanız başarılı olabiliyorsunuz. Öyle kazma gibi oradan oraya atla, buradan buraya bilmem ne. Yok oradan şunu yap, buradan bunu yaplarla falan bu oyun oynanmıyor yani. O yüzden yavaş olmak gerekiyor. İyi hadi bakalım, şimdi geldik. Oyun bana biraz şeyi hatırlattı. Medal of Honor var ya, biliyorsunuz Medal of Honor'ı. Medal of Honor'da şeyde Allied Assault'ta. Allied Assault'u oynarken onda da bu şekildeydi, böyle yavaş ilerlemeniz gerekiyordu. Bu ne? Vay, burada böyle bir kulübe bir şey, ev, ne kulübesi lan? Kocaman ev. İyi hadi bakalım. Heh, geldik mi köprüye? Vay, şimdi klasik oyunlardaki köprü geçme sahneleri değil mi buralar? Şunların tipine bak. Şuna bak. Şuna bak. Heh. Şuna bak. Dur şimdi bakayım. Al lan bacağından. Hello. Şimdi bridge diyor 30 metre diyor. Lan ne bu 30 metresi la? Zannediyorum buralarda. Of. Ne oluyor lan? Ne oluyor oğlum? Nasıl?
Ne oldu lan öyle? Köprü mü yıkıldı? Gitti köprü. Oh, bir de bir sen eksiktin yani ha. Bir sen eksiktin ya. Ya bir sen eksiktin yani ya. Bir de sen eksiktin. Heh, çok güzel yani. Harika, tam zamanında geldin. Bok. Bok yiyenin çocuğu yani. Burada saklansam ne olur? Aşağı atlayayım. Allah Allah ya. Dur şurada adamlar vardı. Onların şeylerini alayım. Zümrütlerini alayım alabilirsem. Alamıyorum da. Buradan şimdi kesin gelir onlar. Bak bak. Dur bakayım. Şöyle bir zıplasak. Ha, bu ne? Aa, yeni silah aldık bak. Ne diyor? L1 to zoom on targets when in zoom mode, reticle target lock on, press 1. Okey, bakalım neymiş bu. Vay, wildfire, dur. Nerede o pezevenk? Gel. Allah Allah, göremiyorum. Nasıl yani? Heh, burada. Dur, bir yakalayamadım. Yakalasam seni. Yakalasam seni olayı bitireceğiz. Dur. Çok güzel. Bir de şimdi aşağı düşersin buradan ha. Çok güzel olur. Nerede o? Yakalayamıyorum. Aha, buradan gelecek. Dur, önümde şey var ya. Dur. Al. Tamam, çok güzel. Hadi. Olmadı, dur. Tekrardan. Bir saniye, şunun arkasından dolaşayım. Arkadaş burada eşek gibi. Dur bir reload edeyim. Pinpoint edebiliyor muydum? Şimdi de bu tarafa geliyor. Lan ne zor ya. Al. Hadi bak. Patladı mı? Arkadaş bende de hiç sağlık kalmadı. Gebereceğim ya. Benim buradan çıkmam, kaçmam lazım. Bir tane daha mermide öleceğim ya. O siktir, ne oluyor lan? Ben kaçıyorum kardeşim, yok. Yapamayacağım. Aha, öldüm. Allah Allah. Demek ki ne yapmak lazımmış? Orada koşmak lazımmış. Kazma gibi öyle beklememek lazımmış. İyi tamam, neyse, yine buradan başlar. Ben bu oyunu çözdüm yani. Yine buradan başlıyor Allah'tan da. Böyle biz bu oyunu herhalde 500 videoda bitiririz yani. Abi nasıl bir manyak ötesi bir zorluktur derecesidir bu ya. Ben koşuyorum kardeşim, tamam. Tamam, umurumda değil ya, devam. İstemiyorum ya, devam devam devam. Düşürmeyeceğim onu anasını satayım. Olmuyor mu, böyle bir lüksüm yok mu yani? Dediğim anda bakayım belki düşürürüm ama. <laughs> Dur şimdi bu tarafa saklanalım. Tamam iyi güzel, etrafta saklanmak için yerler yapmışlar eyvallah da. Yani pezevenk öyle bir ateş ediyor ki. Nereden gideceğim? Dur şuradan gidebiliyor muyum? Gidemem. Arkadaş şey gibi hissettim kendimi ya. Yıllarca GTA'da dayardım döşerdim millete, nasıl eğlenirdim aa gerizekalı diye. Şu an aynı pozisyondayım yani. Şu an tamamen bildiğin aynı pozisyondayım yani. Hiçbir fark yok. Bu nedir ya? Şimdi çözdüm adamların neler yaşadığını ya. Ah. Çok güzel. Hadi bak. Dur şuradan şöyle gitsek. Ha, hadi oğlum.
Al. Tamam mı? Vay, köprü de yıkılıyor ya. Patladı mı? Patlamadı galiba. Patlamadı. Dur tamam dur. Dur, önce işaretliyorduk değil mi? Önce işaretliyorduk galiba. Tam anlamadım ki ben silahı. Ay ananı gittim yanlış yap. Abicim bir dakika ya, ben bu silahı öğrenemedim ki ya. Vallahi öğrenemedim. Bir dakika, bir gariplik var ya. Niye böyle bu ya? Bir dakika, bir ilginç bir durum var ya. Allah Allah. Ne alaka? Bir saniye abi. Nereden bakılıyor bu silahın gücüne, şeyine, özelliklerine? Şuradan bakılmıyor muydu? Cheat. Bir dakika, anlamam lazım kardeşim. Anlamadıktan sonra ben ne yapayım bunu ya? Change difficulty, cheat. Journal. Heh, burada mı? Dur. Heh, bu. Oh be. Ha, ne diyor? L1 ile zoom, R1 ile ateş. R1 fires, okay. R2 press, fire slow moving energy bilmem ne. During press R2 again to detonate object into cluster. Okay, tamam. Tamam kanka. Tamam dur. L1 ile nişan alıyoruz. Nerede bu herif? Şimdi gelmez. Heh. Şimdi abicim bak. Nerede bu ya? Heh. Arkadaş ne uyuz ya. Bir saniye, ben nerede hata yapıyorum? Bir köprüyü geçemedim, deli oldum. Burada sağlık var. Tamam. Ha, buradan ateş edeceğiz. Okey. Vay, şuraya bak yalnız. Ay ananı. Vay, ateşe bak. Görüyor musunuz? Ne güzel yapmışlar. Hadi al abi. Tamam mı? Oldu mu? Oğlum köprü yıkılıyor lan. Dur şimdi. Vay anasını. Bu herif bizi sağ bırakmaz, söyleyeyim yani. Tamam şimdi bir daha oğlum yanıyor buralar. Vay. Dur. Nerede şimdi bunlar? Tamam dur, şöyle gelecek nasıl olsa, istese de istemese de. Anasını satayım, bu da ne biçim bir şey ya. Hadi gel. Hadi. Al. Tamam mı? Hadi bakayım. Al, sağlığımı da aldım. Oldu mu? Kaç mermi kaldı? Heh, bak şurada da sağlık var. Tamam. Tamam dur. Şimdi bir daha geliyor o tarafa. Hadi gel. Hadi. Lan boşa gitti. Ha siktir, yok böyle bir şey ya. Patladı mı? Yo, patlamadı. Nerede? Hadi oğlum. Arkadaş patlamıyor, ben ne yapayım ya? Ah.
Ben ne yapayım kardeşim, patlamıyor bok. Al. Yok abi. Yok yani. Hadi. Al yukarı attım bir tane. Ha siktir, bir de aşağı düştüm, tam oldu ya. Yok ne, ben ne bu abi ya? Bu ne abi? Bu ne bu ya? Ya ne kadar zor olabilir abi? Ben ne kadar gerizekalı bir insan olabilirim ya? Yani abi daha kaç defa ateş edeyim la? 3 defa vurdum işte. Daha ne yapmam lazım abi? Allah Allah ya. Hiç anlamıyorum ya. Şimdi buradan mı geliyorsun sen kardeşim? Buyur. Tamam mı? Bir. Allah Allah ya. Tamam, burası patladı. Şimdi arkaya geçtim. Neredesin? Nerede lan bu? <laughs> Siktir ya. Nerede oğlum bu? Ha. Al. Buyur. Tamam mı? 2. 2 kardeşim. Çattık ya. Al. Bir tane de buradan vurdum ama onu boşuna vurdum. Evet, onu da anladım son anda, olsun, ne yapalım. Tamam mı kanka? Hadi şuradan çıkacaksın işte, çık. Çıkmaz. Delirtir adamı. Yok, çıkmayacak oradan. Çıkmaz abi, çıkmaz, ben biliyorum onu şimdi. O tek yapıyor. Nereden çıkacaksın şimdi bir anda? Ha, buradan çıktı, bak bak. Al, bir daha vurdum. Tamam mı? Bu ne? Wildfire 10. O ne? Aa, yukarıda bir tane daha mermi var. Tamam dur, burada da var. Yine aldım. Tamam. Güzel. Hadi. Hadi oğlum. Buyur. Bir tane daha. Oo, patlıyor, tamam hadi. Oğlum bu ne lan? Ha biz siz eksiktiniz hani ha. Hay manyaklara bak ya. Çabuk çabuk. Ana sağlık al, sağlık al. Allah Allah ya. Hadi bas. Manyaklara bak ya. Tamam dur. Şimdi dur, tekrar bunu açıyoruz. Nerede bu gemi? Gemi nerede kardeşim? Hadi al. Tamam mı? Patladın mı? Hadi. Yanıyor, yanıyor, yanıyor. Ölmüyor ya. Deli olacağım. Hadi. Yok arkadaş, ölmüyor ya. Çıldıracağım ya. Aldım bir sağlık daha. Hadi. Köprü patlıyor. Gebereceğiz. Arkadaş ne kadar zor yapmışlar ya. Bak nerede bu?
Lan burada mı burada mı ya? Kafam başım döndü. Hadi. Hadi. Kilitlensene lan. Ha no amma diyor ya. Hay Allah kahretsin. Tamam dur buradan böyle koşayım ben. Ha buraya zıpla diyor. Tamam. Tamam dur. Vay dur burada mallar varmış. Bir dakika dur. Ben seni bir halledeyim. Buyur. Hadi patla artık. Hadi gözünü seveyim hadi. Hadi bir git başımdan. Tamam mı? Vallahi patladı galiba bu sefer. Vallahi patladı. Vallahi patladı. Ne oluyor lan? Aha kapı açıldı. Oh be. Arkadaş ne zormuş ya. Aa doktor. Oh be sonunda.
Joseph, thank God you are alive.
Joseph.
Come, this way.
Hayatta olduğuna sevindim. Gel bu taraftan diyor. Tamam. Deli oldum ya.
Joseph, if we use this train to travel through the mountain instead of over it.
Joseph eğer bu... Evet.
I knew y'all'd be coming soon.
Bu treni kullanırsak daha iyi olur bizim için falan.
Saw you fighting on the bridge back there. You're the one we've been praying for. Come on inside.
Sizi savaşırken gördüm diyor. Siz bizim dua ettiğimiz kişiler olmalısınız falan diyor. Gelin içeri diyor. Bunlar da böyle bir şey yapmışlar. Kendi... <gasps> Ay hıçkırdım.
Thank you, Lord, for hearing our prayers.
<laughs> Bunlar da böyle bir...
The train.
Train don't work.
Tren çalışmıyor.
My husband could fix it if he were here. Left 2 days ago to fix the town generator.
Köydeki, kasabadaki jeneratörü düzeltmek için gitmişti.
When will he be back?
2 hafta önce diyor.
Should have been back last night.
Hala gelmedi. Bakalım şimdi ne olacak. Şimdi böyle bir kadınla karşılaştık. Biliyorsunuz bizim amacımız New York'a giderek orada New York'taki şeyi ne derler?
Jonathan, my husband, is the leader of our congregation.
Evet, kocam diyor lideridir diyor bu şeyin diyor.
There aren't many of us left. There's a creature in the mines.
Şuraya bak ya ne kadar güzel ya.
Early on, it took whole families. We tried to fight it, but we lost 100 folks in the first month.
Şuraya bak.
We're more careful now.
Şöyle bir gidelim bakalım, dolaşalım. Şunlara bak, dua ediyorlar.
Tell me more about this creature.
Bu ne?
It comes up through the earth, like Satan himself.
Şuna bak.
It's infected most of the town, turning them to grins, and worse.
Herifin içtiği şeye bak. Allah belanı versin. Burada ne yazıyor? Ne diyor?
We build walls to keep them out, but they just break through.
Allah Allah ya. Şuraya bak ya, ne güzel yapmışlar ya.
Jonathan tells us all this is God's way of testing our faith, like Job in the good book.
Müthiş mi? Müthiş yapmışlar. Hakikaten çok güzel.
We do our best. We fight, we pray, but sometimes there is so much sadness and sickness and death.
Bunlar ne yapıyor burada? Şunlara bak. Bu da çocukları besliyor burada garibim. Bok yiyenler.
Why don't you just
Vay güzel. Bir anda şeyi hatırlattı bana olay.
Leave? No, sir.
Neydi?
This is our land, given to us by God.
Bu ne lan? Adam ölmüş. Vay, ağlıyor çocuklar.
If we're meant to die here, so be it.
Şuraya bak.
Bunlar ne yapıyor? Metro var ya, Metro 2033. Metro 2033 oyununa dönmüş oyun bir anda. İyi hadi bakalım. Tamam iyi de kardeşim yeter yani, anladık yani.
A few months back, a group of folks lost their faith and decided to leave us.
Şimdi burada böyle bir eve geldik. İşte böyle devasa bir ev. Burada bunlara masal anlatıyor falan.
They made it half a mile outside
Dışarıda uzaylılar kol gezerken bunlar da bu ne?
was their source.
Vay bak şey yapmışlar. Bunları gebertmişler, öldürmüşler. Çok güzel ya. Oyunun şeyi harika. Bu ne burada çökmüş. Dayı ne yapıyorsun ya? Uyuyor mu? Dur bakayım. Baksanıza güzel ya. Grafikleri çok güzel oyunun. Yani ilk oyunlara göre baya baya bir sıçrama var yani. Hadi bakalım. Bu ne haritası böyle?
When Jonathan left, he said that if he saw the creature, he was going to try to kill it.
Power plant.
I love my husband, but he's no fighter.
Doktora bakalım. Doktor ne yapıyorsun? Tipe bak. Allah belanı uyuyor.
Not like you.
<laughs> Hiç taktığı yok herifin yani şeyi. İyi. Ne böyle?
I prayed for you to come.
Evet.
I believe Jonathan is still alive out there. And I believe that God sent you here to go and find him.
Tamam ya, bu da işte diyor ki şimdi kocam dışarıda diyor.
Please help us.
Ne olur bize yardım et diyor. Kocamızı buluyoruz. Anasını satayım. Doktor yürü la. İyi önceden ben mi çıkayım? Tamam. Neyse kanka. Arkadaşlar hadi bakalım. Tam burada bırakıyoruz olayımızı. Bundan sonraki videoda tam buradan itibaren başlayacağız. Şimdilik hoşça kalın. Görevimize bakayım bir dakika bir de. Follow Jim Rhodes through schoolhouse. Okey hadi bakalım. Tam buradan itibaren başlayacağız. Kapatsanız oğlum, ne bakıyorsunuz hala ya? Allah Allah, hala bakıyorlar ya.